Biliyorsunuz son zamanların moda tatlısı cheesecake. Herkesin kendine göre bir cheesecake tarifi var. Bugün ben size Pınar Labneli, pişmeyen, son derece pratik, şahane bir cheesecake tarifi vereceğim. Pınar Labneli cheesecake'imiz özellikle yaz sıcaklarınızda sizi o kadar çok ferahlatacak ki her gün bunu yapmak isteyeceksiniz. Ama isterseniz önce bir malzeme listesini görelim. Kreması için 200 gram Pınar Labne, 3 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 3 adet limon, 2 su bardağı toz şeker. Tabanı için 2 paket tatlı kepekli bisküvi, 50 gram eritilmiş tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Blender'ın içine kırdığımız bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi biz kepekli bisküvilerimizi, tatlı bisküvilerimizi çektikten sonra eritilmiş yağımızı üzerine aktardık. Biraz da sıvı yağ ilave edelim. Cheesecake'imizin alt tabanını hazırlayalım. Artık cheesecake'imizin tabanını şöyle bir kasenin içine boşaltalım. Bundan sonra yapacağımız işlem, şöyle kelepçeli bir kalıbınız olması lazım. Bu kelepçeli kalıbın içine alüminyum folyoyla bir güzel kaplarsınız. Bu görmüş olduğunuz taban kısmını biz kelepçeli kalıbımızın içine aktardık. Sonra bunu böyle bastıra bastıra, hiç kenarlarınızı yükseltmenize de gerek yok. Kalıbın içine bir kaşık ya da spatula yardımıyla bir güzel seriyorsunuz. Siz bunu artık buzdolabına kaldırın. Çünkü biz bu arada cheesecake'in Pınar Labneli içini hazırlayacağız. Bu pişmeyen cheesecake, Pınar Labneli cheesecake için limonların 3 tanesini sadece 2 sapını kestikten sonra iyice yıkadınız ama kabuklarıyla birlikte iri küp halinde doğruyorsunuz. Buradaki en önemli nokta, görmüş olduğunuz yerlerdeki çekirdekleri mutlaka çıkarın, alın. Şimdi bu 3 adet limonu alıyoruz ve tekrar blenderımızın içine koyuyoruz. Evet, şimdi şekerimiz vardı. Şekerimizi ekliyoruz. Artık limonlar iyice püre haline geldi. İçine de bir bardak toz şeker kattık ve gördüğünüz gibi püre haline getirip kabımızın içine aktardık. Şimdi de yumurtaların akını ve sarısını ayıracağız. Yumurta aklarını çok az tuzla yaklaşık bir 7-8 dakika veya 10 dakikada olabilir. İyice kar gibi oluncaya kadar çırpmamız lazım.
Gördüğünüz gibi işte yumurta aklarını kar gibi oluncaya kadar çırptık. Şimdi geliyoruz, 3 tane de yumurta sarımız vardı. Yumurta sarımızı bir kabın içine aktarıyoruz. Bunu tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Bir su bardağı kadar toz şekerimiz vardı. Onu da yumurta sarılarının içine koyduk ve çırpıyoruz. Şimdi geliyoruz en önemli noktaya. Bir paket kadar, yani 200 gram kadar labneyi de içine aktardıktan sonra karıştırıyoruz. Son aşama olarak limonlarımızı da içine aktarıyoruz. Bir de ne vardı? Artık bunu da katmamız lazım. Onu da kaşıkla azar azar ilave ediyoruz. Şimdi buzdolabımızda bisküvi tabanımız bekliyordu. Onu almaya gidiyoruz. Bisküvi tabanımızı da bir miktar böylece buzdolabında tutarak bir miktar katılaştırdık. Şimdi bu sulu koyu ayran kıvamındaki karışımı döküyoruz. Şöyle elimize alıp hafif bir çalkaladık. Şimdi bunu ne yapacağız? Biz bunu buzdolabının derin dondurucusunda bir gece bekleteceğiz. Cheesecake'imizi gördüğünüz gibi derin dondurucudan çıkardık. Tabağımıza yerleştirdik. Limonlarla bir süsleme yapalım. Efendim bu da Pınar Labneli cheesecake parfemiz. Afiyet olsun.